Videomuzda e, kooperatife ortak olunması halinde kaç ay sonraki genel kurula katılabilirim? Soru bu. Kooperatifler Kanunu'na göre kooperatif ortağı olur olmaz yapılacak ilk genel kurula katılmanın şartı aradan üç ay geçmiş olması gerekiyor. Tabii bu konut yapı kooperatifleri için geçerli değildir. Kanunumuz diyor ki bir kooperatife ortak olduğunuzda üç ay geçmeden e, genel kurula katılamazsınız. Ama bir istisna getirmiş. Konut yapı kooperatifleri bundan e, hariçtir demiştir. Ancak burada yanlış anlamaya e, sebep olmamak adına hemen küçük bir detayı sizinle paylaşayım. Burada kanunun kastettiği ortaklık ilk kez bu kooperatife ortak olacak olanlar içindir. Yani siz bu kooperatifin ortaklığını devir yoluyla başka bir ortaktan devir yoluyla alıyorsanız bu üç aylık süre sizin için geçerli olmayacaktır. Dolayısıyla ülkemizde hangi kooperatif olursa olsun kooperatif ortaklığını devir yoluyla almış iseniz yapılacak ilk genel kurula herhangi bir süre kısıtlaması olmadan katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.